Ve like atmazsınız sizi yerim. Çabuk olun.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Titan TVMan modu çekiyoruz. Yani kimse denememiş.
Birkaç Ceylo haydi.
Kaç hafta araştırdım, kimse denememiş. Mod kesinlikle bana aittir. Bu arada Goji Drama çok kişi. Bu arada Rüya Perez onunla. Bak görün, bak görün. Siz modellerinizin burada bedrock halini yapan kişi var. Benim.
Ben önceden baktım.
Evet, çok çok araştırdım. Hiç kimse yapmamış.
Acaba nasıl? Çok iddialı konuşuyorsun da Ceylo.
Bir dakika arkadaşlar.
Çok iddialı konuşuyorsun ha.
Tabii ki kimse araştırmamış. O zaman videoya geçelim. Arkadaşlar itemimiz bu. Şimdi burada diyor ki modu çalın lan, çalmayın ha. Telif hakkı yeniyor. Yani
Ceylo.
onu böyle uygucu falan işte kanalını kapattığında çalıştı.
Bunu kapat.
Çalmayın. O zaman eşyamız bu. Bir tek bu var.
Ceylo verecek misin takipçilerine?
Vermeyi çok düşünmüyorum da. Belki beni alın şuradan. Al ben size atacağım. Niye basmıyorum? Evet arkadaşlar, itemimiz bu. Ve buna sağa tıklayın.
Onu elinden çıkar.
Ve
Sağa tıkladım.
arkadaşlar çok çok iyi.
Oha.
Çok iyi. İlk önce kılıcımız var. Az önce şunda da gördüğünüz gibi kılıç var. 10 saldırı hasarı 15. Bu çok iyi. Efsane. Kimse yapmamış ya. Türkiye'de ilk ben yapıyorum valla. Öldür, öldür.
Ne? Jetpack uç. Ben jetpack'le uçabiliyor muyum?
Evet, jetpack'le de uçabiliyoruz. Mod kesinlikle benimdir. TP'yi ben yapamadım ama. TP sürekli çalıştım, olmadı. Bunun yerine ama bunun yerine ben gittim.
Uçuyorum. Uçuyorum.
Ender incisini kararladım. Böyle görünüm oldu.
Uçuyorum, uçuyorum.
Şimdi TV o kırmızı şeyleri var ya, yarısı kırmızı, yarısı kırmızı, yarısı şey. Gördün? Ona tıklayın. Evet arkadaşlar. Şimdi şu kapı. Arkadaşlar lazeri söylemeyi unutmuşum. Özür dilerim, lazer böyle. Merak etmeyin. Hasar da veriyor. Yani üzülmeyin. Kafamızdaki şey Böyle ışın. İşte basın. Kırmızı yarısı, bir de yarısı beyaz. Birisi gelsin önüme göstersin.
Ben buradayım.
Neredesin?
Oo, bak.
Tamam. Önüme gel. Şöyle bir görünümü var. İşte bunlar çok uğraştırıcı. Ay çok uğraştırıcı.
Uçuyor, bitiriyorum.
Hepsi çok kolay. Çok kolay. Şu TP'ye keşke yapabilseydim. Bir de şurada pençe var. Yani
Uçuyorum.
şurada bir dakika arkadaşlar.
Uçuyorum.
Bak. Gösteriyorum size. Şuradaki bak şuradaki şeyler var ya.
Gidiyorum.
Evet. İşte oradaki şey. Pençe. Bence 20 saldırı hasarı. Böyle tekli öldürüyor. Saldırı hasarı 20. O zaman önüme gelin. Clear yazın. O zaman önüme gelin. Bay bay yapacağız. Siz niye şey giymişsiniz? Evet. O zaman ve bay bay. Şöyle yakın göstereyim. Mod çok efsaneydi.
Doğru.
Beğenenler kanala abone olup like. Belki veririm. Çok iyi bir abone ve like gelirse kesin bu çok iyi şey abone getirecek o zaman ve bay bay.